Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ünlü sunucu İkbal Gürpınar'dan güzel haberler var. İkbal Hanım yoğun bakımda tedavisine devam ederken oğlundan açıklamalar geliyor. Oğlu annesinin yoğun bakımda gözetim amaçlı tutulduğunu, yakın zamanda da yoğun bakımdan çıkarılacağını söyledi. Güzel dualarınız için çok teşekkür ederiz diyen Alper Gürpınar, tüm hastalarımızın kısa sürede iyileşmesi dileğiyle diye açıklamasını gerçekleştirdi. Annem İkbal Gürpınar'ın durumu daha da iyiye gitmektedir. Önlem amacıyla yoğun bakımda tedavisine devam edilmektedir diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi. Ve yoğun bakımdan da kısa süre sonra çıkarılacağı ve evde tedavi altına alınacağı habere göre dile getirildi. İnşallah en yakın zamanda sağlığına kavuşur ve İkbal Hanım eski günlerine döner diye umut ediyoruz. Biz de buradan tekrar tekrar kendisine acil şifalar ve koronadan dolayı sıkıntı yaşayan herkese acil şifalar diliyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Siz de dualarınızı esirgemeyin tüm korona hastalarından. Şimdilik hoşça kalın.